Evet dostlar, bugün yepyeni bir şiirle daha karşınızdayım. Şiirimin ismi Kaybolan Şehir. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Kaybolan Şehir. İki adım ötede karanlıkla tutuşuyorsun. Sana ulaşamıyorum. Adımlarım paslanmış. İçimde çekip giden izlerim var. Ayın görünmeyen yüzü gibisin. Bir gün iyimser, bir gün karamsarsın. Gününü tutamayan lekeli mürekkepler gibisin. Bak işte, yaralarımız birbirine tutunuyor. Acıların menzilinde gurur denilen barikatı aşıyoruz. Bilmezsin sessizliğini fısıldadığımı, dalgaların arasında gidip geldiğimi, kıyıları susuzluğumla bestelediğimi. Bilirsin yağmur altında el ele tutuşmayı, ateş duvarlarının üstüne çıkan ıslak düşlerimizi. Gözlerini versen bakışların yeniden doğacak ve kayıp şehirlerin üzerinde aşkın manzarası genişleyecek. Aşkın 3-5 nöbetine düşmüşüm. Devriyeler halden anlamaz. Yazarlar acının tutanağını. Yokluğun istikametine düşmüşüm. Adımlarım karanlığa akıyor. Bütün anılar ranzamda. Mektubunu okurken içimdeki gecede seninle bölünüyorum. Aşkın şafağı karanlık. Elimde sınırsız mermiler. Sen benden uzaklaşırken ben kendimi vuruyorum. Bilirim içimdeki çocuk disiplinsiz. Çünkü çocuk sevmek kadar özgür. Sıkışmış dakikaların diliminde fotoğrafına bakıyorum. Beni unuttuğunu anlatan bakışını, alnına çizilen ayrılık kırışıklıklarını. Bütün hayallerim hazır kıta. Anılar doldur boşaltı düşmüş. İçimdeki koğuştasın. Bak, ayrılık içtima yapıyor. Son telefondan sonra bütün cezaları göze aldım. Çünkü ben aşkın ruhuna firar ediyordum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.